Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz polinomlar. Polinomlar müfredatımızda onuncu sınıfta e, kullanılıyor arkadaşlar. onuncu sınıfta öğreniyoruz. T Y T sınavımızda da bize soruları geliyor. Polinom Px ifadesiyle gösterilir. A çarpı x üzeri n biçimindeki ifadelerdir. Burada bilmemiz gereken en önemli nokta x'in üssü n eleman doğal sayı olmalıdır arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu maddeyle ilgili etkinliğimiz var. Burada x üzeri görünmeyen bir sıfır var. Bu bir polinom. Doğal sayı olmalıdır dedik. X'in üzerinde dört var. Görünmeyen bir bir var. Polinom. Burada x'in üzerinde iki var. Güzel. Bunu üslü sayılara göre düzenlediğimiz zaman yukarıya çıkarırsam x üzeri eksi bir olur arkadaşlar. O yüzden polinom değil. Burada küçük bir not yazmış olalım. Yani x paydada olmayacak. Bizim polinom diyebilmemiz için x'ler daima pay kısmında olması gerekiyor. Devam edelim. X üzeri iki güzel doğal sayı ama burada, burada bir var, burada iki olduğu için bu ifade x üzeri bir bölü iki olmuş oluyor arkadaşlar. Burada da eksi demiş olalım doğal sayı olmadığı için. Burada da bir bölüm açmış olalım, bir bulut açmış olalım. Demek ki neymiş? X kök içinde olmayacak. Devam ediyorum. Üssü kesirli olduğu için değildir. X paydada olduğu için değildir. X paydada olduğu için değildir. Burası önemliydi. Geçiyoruz. Geldik yine polinomla olmasıyla alakalı ama farklı tarz sorularımıza. İfadesi bir polinom ise demiş. N'in alabileceği kaç farklı değer vardır? N eksi bir. X'in üstünde bir n eksi bir var. Bir dokuz eksi n var. Bu zaten doğal sayı, görünmeyen bir bir var. E, büyük eşit sıfır olmak zorunda. Bir diğer yandan da dokuz eksi n de sıfırdan büyük ve eşit olmak zorunda. Bunları gönderirim karşı taraflara. N dokuza eşit ve dokuzdan küçük, bire eşit ve birleştirelim. N dokuz ile bir arasında. Kaç farklı tam sayı değeri varmış diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olmak üzere dokuz tane alacağı değer varmış arkadaşlar. Bu da onun farklı bir versiyonu. İfadesi polinom ise, yani bunun da doğal sayı olması gerekiyor arkadaşlar. Buranın da doğal sayı. Önce buradan ilerleyelim.
N ikiye eşit ve ikiden büyük. E burada n artı on iki bölü n. Bu ne olur? N bölü n on iki bölü n. Burası zaten doğal sayı. Benim işim burayla. Buranın doğal sayı olması için on ikinin bölenleri olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Ama bu kuralı da sağlaması gerekiyor. Yani bir olmaz. ikiye eşit ve ikiden büyük değerler alır. Benden buranın toplamını istiyor. beş, dokuz, on beş, yirmi beş ve toplamımız kaç oldu o zaman? yirmi yedi oldu. Devam ediyoruz. İfadesinin baş katsayısı yedi olan üçüncü dereceden. Derece demek polinomun x'in üzerinde en büyük olan sayısı demek. Burada x yok. Bu terimde x kare var. Demek ki burası üç. Bu üç ise baş katsayı da bunun katsayısı demektir. Buranın da yedi olmasını istiyor bizden. O halde a eksi üç yedi ise a buradan on. N eksi bir üç ise n de buradan dört. Şimdi bizden a artı n'i istiyor. on artı dörtten sorunun cevabı on dört olarak bulunmuş olur. Derece Px'in derecesi ikiymiş, Qx'in derecesi üçmüş. Bunun bir takım kuralları var ama ben bunu x üzeri iki olacak, bunu da x üzeri üç olacak deyip üslü sayılardaki işlemlerden yaparsak daha akılda kalıcı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O zaman x üzeri iki ile x üzeri üçü çarparsak toplanır. Bakın sonucun derecesi beşmiş. X üzeri ikinin karesi x üzeri üçün kübünü alırsam x üzeri dört, x üzeri dokuzdan toplarsam x üzeri on üç, sonucun üssü on üçmüş. Burada x üzeri ikinin kübü artı x üzeri üç. X üzeri altı artı x üzeri üç. Üslü sayılarda toplama yaparken e, herhangi bir şey yapamayız. O zaman bizim derecemiz burada büyük olan olmuş oluyor. Yani cevabımız altıdır. Şimdi burada dereceleri vermemiş bize. Ee, ne diyelim? O zaman ben buna x üzeri m derim. Buna da x üzeri n. X üzeri m çarpı x üzeri n x üzeri on dokuzmuş. X üzeri m Bölü demiş. Tamam, bölelim. O şekilde yapmış olalım. X üzeri yedi. Şimdi üslü sayıları hatırlayalım. Çarpmada üstler toplanır. Yani m artı n on dokuz. Bölmede çıkarılır. M eksi n yediymiş. Alt alta toplarsak gitti. iki m yirmi altı. M buradan on üç. M P'nin derecesiydi. Şimdi ne diyor burada? Bunu bu ifadeyi yerine koyduğunuz zaman bile herhangi bir üssü olmadığı için cevap ne olur arkadaşlar? on üç olarak çıkar. Sıfır polinomu. Burada sıfır polinomunu tarif etmişiz zaten. Yani işin özetine gelecek olursanız Px eşittir sıfır olacak. Karşı tarafta hiçbir şey olmayacak. O zaman burası sıfır olacak ki gitsin. Burası sıfır olacak ki gitsin. Sabit sayıda sıfır olacak ki gitsin. C eksi dört sıfırdan C'yi dört buldum. B eksi üç sıfırdan B'yi üç buldum. A eksi B eksi dört eşittir sıfır olacakmış. A eksi B'yi üç bulmuştuk. dördü yerleştirdim. Eksi yedi. Karşıya atarsam A da yedi çıktı. Soruya detaylı bakalım. İfadesi sıfır polinom olduğuna göre A artı B artı C, A artı B artı C yedi artı üç artı dörtten sorunun cevabı on dört olarak bulunmuş olur. Polinom türlerini detaylandırıyoruz şimdi. Sabit polinom. Sabit polinomda burada detaylandırmışız ama Px eşittir A gibi bir ifade olacak. Veya x'li terim olmamalıdır. Buna da bulutumuzu eklemiş olalım. Kesirli versiyonu var. Bu sabit versiyonda. Kesirli versiyonda da x'ler alt alta geldiği zaman burada bizi kandırmaya çalışıyorlar. Bunu ihmal etmeyelim. X'ler alt alta olmalı. X'ler alt alta olduğunda A bölü C B bölü D'ye eşit olmalı. Arkadaşlar burada bu kuralı kullanıyoruz ama aklınızda bulunsun. Ee, yani bunun farklı versiyonları da var. Bilginiz olsun. Şimdi geldik. Burada o farklı versiyondan bahsetmiş olalım. Sabit polinom olduğuna göre yani x'li terim olmayacak. O halde a artı bir sıfır, a eşittir eksi bir diye bulduk. B'nin sıfır olması gerekir demeyelim. Ona dikkat edelim. İkisinde de x küp var çünkü. B eksi üç sıfırdan b eşittir üç olarak bulduk.
Buralar gitti. Px eşittir eksi bir artı üçten iki. Yani içinde ne olursa olsun sonuç hep iki çıkacak. O zaman P birin değeri iki, P ikinin değeri iki. Benden ikisini toplamamı istemişler. P bir artı P iki eşittir dört olarak çıkar. Şimdi burada iki farklı yöntemle çözeyim sizin için. Hani değer bulma anlamında. Sabit polinom olduğuna göre burada görünmeyen bir bir vardır. dört bölü bir eşittir a bölü iki yaparak biraz önce kuraldan bulabilirsiniz arkadaşlar. Farklı versiyonu dediğimde şudur. X eşittir bir, x eşittir iki yerine yazıldığında sonuçlar eşit olmalı arkadaşlar. Yani diyelim ki yazılıda veya sınavdayız. O biraz önceki kural gelmedi. Ne demişti Rahim Hoca? Farklı versiyonları var, aklınızda bulunsun demişti. Hemen yerine bir koyun, iki koyun. Zaten sabit polinom değil mi bu? Bakın burada adamlar yazmış sabit polinom demiş. E sabit polinomsa x yerine ne koyarsak koyalım sonucun aynı çıkması gerekiyor. Yani o yüzden bu bölümde kural bilmemize de gerek yok aslında. Ama buradan yine yapalım. Bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olmak zorunda. A buradan ne çıkıyor? sekiz. Şimdi A'yı sekiz bulmuşuz. Sorudan bizden istediğine bakalım. A'yı sekiz bulursak dört x artı sekiz bölü x artı iki. Yukarıyı dört parantezine al. X artı iki, aşağıda da x artı iki var, gitti. Px polinomunun değeri dörtmüş. P iki için dördü yazarım. P üç için de dördü yazarım. Sorunun cevabı on altı olarak çıkar. Şimdi polinomlarda değer bulmalara geldik. Şu ifadeyi vermiş bize. İçi beş olduğu zaman karşı tarafta beş olacak diyor. E o zaman iki x eksi bir beşe eşit olmalıymış. iki x altıya eşit olacak. X üç. Yani karşı tarafta üç yazdığım zaman beşe eşit olması gerekiyor. üçün karesi eksi üç x artı iki eşittir beş olmalıymış. dokuz eksi üç x artı iki beş olacak. on bir eksi üç x beş. üç x altıya eşit olması gerekiyor bu tarafa alırsak. X de buradan iki. Ama biz şurada hata yaptık. M yerine yazmışız. Yani bizim aslında x dediğimiz M harfidir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Px polinomunu yazın demiş. Burada Px polinomu ile ilgili bize bir bilgi vermediğine göre ben Px'i doğrusal fonksiyonmuş gibi kullanmam gerekiyor. Yani Px eşittir ax artı b olsun diyeceğiz.
X'i yazarsam ax artı b. X gördüğüm yere iki x yazarsam iki ax artı b eşittir dokuz x artı altıymış. Devam edelim. X parantezine alırsam üç a artı iki b eşittir dokuz x artı <coughs> altı. Şurası dokuza eşit olacak. Burası altıya. üç a eşittir dokuz. A eşittir üç. iki b eşittir altı. B eşittir üç. E, Px'e ne dedik arkadaşlar? Ax artı b dedik. Yerine yazarsak üç x artı üçmüş bizden istenen Px polinomu. Devam ediyoruz. Yine burada aynı tarz bir soru olarak düşünün. Ne diyoruz? Px eşittir ax artı b. Yerine koyup karşı tarafa eşitleyeceğiz. Şimdi renkli kalem kullanayım. X eksi bir varmış gibi düşünüp a'yı dağıtalım. Ax eksi a artı b. Artımı koydum. Bir de ne varmış gibi düşünelim. X artı bir varmış gibi. Ne oldu? Ax artı a artı b dört x artı on iki. Devam edelim. Önce düzenlemelerimi yapayım. Artı a eksi a'yı götürdü. iki a x artı iki b dört x artı on ikiymiş. Hemen demek ki x'in katsayısı dörde eşit. Burası da on ikiye. iki a eşittir dört. A eşittir iki. iki b eşittir on iki. B eşittir altı olarak çıktı. Px'imizi yazalım. iki x artı altı. Adamlar benden bunu istememişler. P ikiyi istemişler. X yerine ikiyi yazarsam dört artı altıdan sorunun cevabı on olarak bulunmuş olur. Bu sorunun polinom olduğunu anlamayız normalde. Çarpımında x beşli terim. Tek tek düşünmeniz lazım. Bunun x beş olması için x'li bir terimle çarpılması gerekiyor. Çarpacağız. X küpün olması için x kareli bir şeyle çarpılması gerekiyor. X'in olması için x üzeri dört olması lazım. Karşı tarafta yok. birin olması için karşı tarafta x üzeri beşli bir terim olması gerekiyor. Yok. Bununla bunu çarparsam eksi yirmi dört x üzeri beş. Bununla bunu çarparsam eksi otuz beş x üzeri beş. E, düzenlersem eksi elli dokuz çarpı x üzeri beş, cevabımız eksi elli dokuz olarak bulunur arkadaşlar.
Soru tarzlarına çalışmaya devam ediyoruz. Katsayılar toplamı ve sabit terim. Katsayılar toplamında x yerine bir yazacağız. Sabit terimde x yerine sıfır yazacağız. Buna göre çözelim. X yerine bir yazarsak bir eksi üç artı iki artı yedi. X yerine sıfır yazarsak sıfır eksi sıfır artı sıfır artı yedi. Sabit terim yedi. Katsayılar toplamı ise bunlar birbirini götürdü, yedi oldu. Sorunun cevabı yedi artı yediden katsayılar toplamı sabit terimini neyse biz ekstra çözmüş olduk. Normalde bizden bunu ve bunu istemiş. Evet, bu verilmiş. Ben böyle sorularda kullanacağım ifadeye materyal diyorum arkadaşlar. Px artı bir polinomunun katsayılar toplamını. Benden bu ifadenin katsayılar. Katsayılar toplamında x'e bir veriyoruz dedik. Demek ki P iki sekizmiş ve a'yı bul diyor. E o halde bu içini iki yaparsam karşı tarafı sekize eşitlediğim takdirde olay benim için bitmiş olacak. Hemen yapalım. üç x eksi dört iki olmalı. üç x altı olmalı. X eşittir iki. ikiyi karşıda götürüp yerine yazdığım zaman cevabı sekize eşitleyeceğim. ikinin karesi dört, dört ile çarparsam on altı. ikiyi koyarsam eksi dört a artı on iki sekiz. yirmi sekiz eksi dört a eşittir sekiz. dört a yirmidir. A da buradan beş olarak bulunmuş olur. Px ve Qx polinomları verilmiş. Olmak üzere demiş. Bir ifademiz verilmiş, bizim materyalimiz. Qx polinomunun katsayılar toplamı bir verirsem yerine demek ki Q birin değeri altı olduğuna göre bunun katsayılar toplamı yine bir veriyorum. Benden adamlar P dördü istiyor. Bu tür sorularda arkadaşlar birini bulursanız diğeri kendiliğinden gelir zaten. Yani Q bir elimde malzeme olarak var. O zaman burada Q biri bulmak için benim x yerine ne vermem gerekiyor? sıfır. E bakın burada da sıfır verirsem P dört kendiliğinden geliyor zaten. Yani P dört eşittir Q bir çarpı sıfırı verirsem iki artı sıfır eksi sıfır. Bunların önemi yok. Hemen şu malzemeyi yerine koyun arkadaşlar. P dört on iki olarak bulunur. P x'i vermiş. Bu sefer de cebirsel ifade versiyonu. Getirip bunu x gördüğünüz yere yazacaksınız. Px eksi iki. Ne yapıyoruz? X eksi ikinin karesi üç çarpı x eksi iki artı iki. X kare eksi dört x artı dört. Dağıtalım.
üç x eksi altı artı iki. X kare eksi x altı altıyı götürdü. Bu kadar kaldı. Demek ki px eksi iki polinomu x kare eksi x'miş arkadaşlar. Px polinomu verilmiş. Yine ben biraz önceki gibi yazayım, üşenmeyeyim arkadaşlar. Materyal diyoruz buna. Devam ediyorum. Bu ifadenin bununla bölümünden kalan sekiz olduğuna göre biz böyle sorularda bir defaya mahsus düzenleyelim. X artı ikiye bölerseniz bir bölüm x olur. Bir de kalan sekiz varmış. Bu tür durumlarda amacınız burayı sıfır yapıp böyle komple götürmek. Yani x eşittir ne vermeniz gerekiyor? Vermelisiniz. Eksi ikiyi verirsem demek ki P birin değeri sekizmiş arkadaşlar. Bunu yukarıda yerine koyacağız. Bakın bir yerine x yerine götürüp biri yazacağım. Olayı bulmuş olacağız. sekiz eşittir iki artı a artı bir artı dört. beş, iki daha yedi olduğuna göre a'nın değeri bir olarak bulunur. Çarpanlarından biri buysa buna tam bölünüyor demektir arkadaşlar. Buna tam bölünüyor. Kocaman yazalım. Veya kalan sıfır arkadaşlar. Buna bölerken ne yapıyorduk? Burada sıfır eşleyip eksi iki bulduğumuz gibi burada sıfır eşliyorum iki. Demek ki x yerine iki yazınca sonuç ne çıkmalı? sıfır çıkmalı. E o zaman sıfır eşittir diyelim. ikiyi yazarsam ikinin kübü sekiz. dört ile çarparsam otuz iki. ikinin karesi dört. dört m. dört artı m artı dört. Devam edelim. sıfır eşittir sekiz, kırk artı beş m. Gönderdim karşıya. Eksi kırk beş m ise m de buradan eksi sekiz bulunur. Qx'in bu ifadeye bölümünden kalan üç. Hemen burayı sıfıra eşitlersem x yerine üç verecekmişim. Demek ki Q üçün değeri üçe eşitmiş. Bunun buna bölümünden burayı sıfıra eşitlersem bir çıkar. Adamlar benden P biri istiyor. Ne demiştik biraz önce? Birini bulursam diğeri otomatikmen gelecek zaten. O halde üç olması için üç veriyorum, üç veriyorum. Yukarıda P bir geldi. Aşağıda Q üç geldi. Şimdi üç verirsem dokuz eksi üç eksi iki. P biri bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Bunun üç olduğunu biliyorum. beşi çıkarırsam dört. Atın yan tarafı arkadaşlar. P bir eşittir on iki olarak bulurum.
Bazı sorularda ifadeyi tam anlamıyla bulamayız. Hepsinde olduğu gibi burayı sıfıra eşitlersem yani x üzeri dört yerine bir yazmalıymışız. Hani burada ne yaptık? sıfıra eşitleyip x yerine üç yazdık. sıfıra eşitleyip x yerine bir yazdık. E burada x'i bulamayacağımı düşünüp x üzeri dört yerine bir yazmam gerekiyormuş. Hemen yazalım. yirmi dört x üzeri dördün altıncı kuvveti, x üzeri dördün dördüncü kuvveti eksi dört. E bunun yerine bir yazarsam altıncı kuvveti, bir yazarsam dördüncü kuvveti eksi dört. bir eksi üç eksi dört. birden yedi çıkarsa sorumuzun cevabı eksi altı olarak çıkar. Ve bugünkü çalışmamızın sonuna geldik. Güzel bir tekrarınızı yapın arkadaşlar. Sonrasında mutlaka bir iki tane her ders söylüyorum. Bir iki tane test çözmeyi ihmal etmeyin. Bir sıkıntı yaşamayacağız. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.